Arkadaşlar, şu an saat gece 1. Gece 1'in ve Selimiye Muhallebicisinde oturuyoruz. Oturuyorduk. Şimdi AVM'de gizlice kalacağız. Arena Park'tayız şu an. Osman! Kalıyor muyuz? Videodayım. Evet arkadaşlar. Koş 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 abi. Güvenlik var. Gelme. Koş koş. Arkadaşlar çok eğlenceli olacak. Ne düşünüyorum? Selimiye Muhallebisi'ne de gelin. Çok güzel yemekleri var. Evet arkadaşlar. Şu an saat kestim biraz. Şu an saat gece 2. Şu an bir 10 saniye sonra çıkacağız. 10 saniye değil ya. Bir 10 dakika falan var. Hadi bakalım. Osman, çıkıyor muyuz?
Hayır.
Ben videoya girdim. Bir saattir bekliyorum.
Herkese
Boş ver maskeni, gel.
Sağ solu kes. Bakalım yapabilecek miyiz sence?
Hayır.
Tabii ki de hayır.
Olmayacak. Dur.
Ne?